Tarihle alakalı saklı yok inşallah, değil mi? Yani fonksiyonel şey oluyor.
Çok amaçlı kullanılacak inşallah.
Tabii tabii. Arkadaşlar bugün Yenişehir'deyiz. Güzel ve hayırlı işler için hem de beraberinde yapılan çalışmaları da denetliyoruz. Ee, bildiğiniz gibi kısa bir süre önce e, temel atma töreni yapmıştık. Çok güzel de bir kalabalık vardı. Ee, Yenişehir özellikle biber başta olmak üzere sebze ve meyvede çok ciddi potansiyel olan bir ilçemiz biliyorsunuz. Ee, yani bu potansiyelin e, güzel bir pazar alanıyla daha da geliştirileceğini düşünüyoruz. Aslında burada bir pazar yeri yapmıyoruz. Aynı zamanda çok amaçlı kullanılabilecek güzel bir organizasyonu da yerine getiriyoruz. Ee, burada e, kurban kesim yerlerinden tutun da e, Kurban Bayramı'nda kullanabileceğimiz farklı organizasyonlar için de bir toplanma alanı olacak burası. E, alandaki çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bugün milletvekilimizle de alanı beraberce belediye başkanımızla, ilçe başkanlarımızla beraber inceleyelim istedik. E, hummalı bir çalışma var. Kar ve kışa rağmen altı bin altı yüz metrelik alanda beş bin üç yüz metrekare kapalı alan var. üç yüz yirmi sekiz pazar tezgahının yer alacağı bu yerde e, çelik taşıyıcı sistemle yapılacak pazar yerinde iki katta da bir e, hizmet binamız var biliyorsunuz. E, tabii temel aşamasındayız. Temel aşamasını ilerliyoruz şu an. Yaklaşık on üç milyon artı K D V gibi bir bedele mal olacak bu projemize beraber. Beraberinde hemen yakında da bir otopark, Yenişehir Belediyesi ile birlikte bir otopark alanı üretmeyle alakalı da düşüncemiz de var. Dediğim gibi e, inşallah e, iki bin yirmi iki başında Yenişehir insanımızın, özellikle hanımefendilerin pazarı kullanırken çok rahat rahat dolaşabileceği market ayarında e, çok kaliteli bir mekan ortaya çıkacak ve Yenişehir'de de en büyük e, ihtiyacı hissedilen konulardan bir tanesi. İhtiyaçlar muhakkak bitmez ama en çok ihtiyaç duyulan konulardan bir tanesi. Ve onu da yerine getirmiş olacağız. Yani krizlerin konuşulduğu, pandemi sürecinin etkisini hala hissettirdiği bu dönemde bile Allah'a hamdolsun devletimize, Cumhurbaşkanımıza güvenerek bu yatırımlara hızlı bir şekilde devam ediyoruz. E, tarihli konuşmak da iddialı bir konudur açıkçası bu dönemde. Ama tarihte verdik. Temennimiz inşallah mahcup olmadan ekip arkadaşlarımızla birlikte o tarihe kadar burayı bitirmek. Yenişehir'e hayırlı uğurlu olsun. Dediğim doğrultuda, yani bizim beklentilerimiz doğrultusunda da gidiyor. İnşallah o tarihe kadar da bitirip hep beraber büyük bir coşkuyla açılışını gerçekleştiririz diyorum.
Çok yapalım, azıcık değil. Önemli olan bunlar.
Bunu kamulaştırma.